Herkese cesaretli, emniyetli, iyi günler dilerim. Bugün Türkiye'de bireysel silahlanma, silah almanın zorlukları, neden zorlaştırıldığı, Türk milletinin silahtan ve silah kültüründen neden uzaklaştırıldığı üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Türk askeri kültürü üzerine kitaplar yazmış, bu konuda araştırmalar yapmış birisi olarak bugün silah alma zorluklarına baktığım zaman bunun Türk milletini silahtan ve silah kültüründen uzaklaştırma olduğunun teşhisini yapıyorum kendi kendime. Bir kere fiyatlar meselesi var. Bak mesele silahın fiyatının pahalı olması değil, silah değil, ruhsat pahalı. Devletin silah edinmek isteyene biçtiği koşullar zor. Bunun zaten belli şartları var. İşte kuyumcuya, hayvancıya, efendime söyleyeyim iş adamına, kamu görevlisine, avukata açar bakarsınız kanunda kimlerin ruhsatlı silah edinebileceğine. İşte 21 yaşında olacaksın, sabıkasız olacaksın, akıl sağlığın yerinde olacak falan ki çok ciddi inceleniyor bunlar. Herkes için böyle yapıyor mu bu devlet bunu? 566 soruluk bir test var mesela. Minnesota Kişilik Envanteri Testi diye bir test. Ya ben geçen bir yıl önce miydi hatırlamıyorum. Ümit Özdağ İzmir'de bir Suriyeli kuyumcunun yanına girdi.
Suriye'de de ama sen kuyumculuk yapıyordun. Evet. Türkiye'den dönmek istemiyor musun? Kalmak mı istiyorsun burada? Ben vatandaş burada. Vatandaş oldun mu? Evet. Bir gösterir misin kartını? Ya, o silah taşıma ruhsatın da var. Oo.
Adama çalışma ruhsatını falan sordu. Adam silah ruhsatını çıkardı. Yani adamın Türkçe de anlamadığı orada ortaya çıktı. Silah ruhsatı var, yanında birisi tercümanlık yapıyor. Şimdi düşünsenize bu adam o 566 soruluk testi Türkçe bilmeyen bir adam nasıl geçti? Onun için bütün bunlara bakarak Türk milleti silahtan ve silah kültüründen uzaklaştırılıyor diyorum. Sonra mevzuat ve uygulama sorunları var. Yani aslına bakarsanız Meşru Müdafaa Kanunu, yani Türk Ceza Kanunu'nun 25. maddesinde düzenlenen NEFSİ MÜDAFAA Kanunu teorik olarak sorunsuz ama uygulamada problem var. Yani uygulamada artık güvenlik güçleri bile silah kullanmaktan çekinir hale gelmiş. Böyle tek tek olaylara örnek vermeyeceğim ama bir olay hatırlıyorum. Üsküdar'da bir polise 10-12 kişi saldırdı böyle sopalı mopalı. Polisin kafatası kırık, kaburgası çatlak, testisi patlak. Yerden aşağı yukarı doğru ateş etti. İşte iki kişi öldü. 30 yıl aldı adam.
Yani şimdi en son bir TÜVTÜRK istasyonunda öldürülen bir polis memurunu konuşuyoruz ya. İnsan doğal olarak normal insanların da kendini bu ülkede nasıl savunacağını düşünüyor. Daha yeni Bakırköy'de keşfe giden bir hakim oradakiler tarafından gırtlağına sarılınarak saldırıya uğradı. Adam işte bacağından vurdu. Adam yaralamaktan yargılanıyor. Kayseri'de bir akıl sağlığı yerinde olmayan adamın polislere bıçakla saldırdığı bir olay vardı, hatırlıyor musunuz? Bipolar bozukluğu olan birisiydi. Polisler müebbetle yargılandı. Evet, beraat ettiler. Ama bunun diğer polisler üzerindeki etkisi, yani kamu güvenliğini silahıyla sağlamak zorunda olan adam üzerindeki etkisi çok önemli. Bir Emine Bulut olayı vardı. Ya çocuğu bağırarak yardım istedi insanlardan. İnsanlar cep telefonlarıyla çekim yapıyorlardı o sırada. Herkesin gözünün önünde onlarca bıçak darbesiyle annesini öldürdü ve ben şunu düşündüm. Ben oradan geçiyor olsaydım nasıl davranırdım? Ya da nasıl davranmam gerekirdi? Silah taşıma yetkisi, hakkı olan biriyim. Şimdi bakın, teorik olarak burada sadece kendinizle ilgili değil, başka birisi için de devam eden ölümcül bir saldırı söz konusu olduğunda onu kurtarmak için silah kullanabilirsiniz. Ama kullanırsanız ne olur? Bu sefer de insanın aklına Kadir Şeker olayı geliyor. Ya şu fiyatlara da bakın bir. Bir de uygulamanın zorluklarını düşünün. Yani hem fiyatlar ulaşılamaz, hem uygulamada böyle zorluklar var. İnsanın aklına başka bir şey gelmiyor. Peki silah edinmeyi zorlaştırmak suçu önlüyor mu? Yani önleyici olan caydırıcılık mı, silahsızlık mı? Suçu durdurmanın en önemli yollarından bir tanesi suçlunun karşılık göreceğini bilmesidir. Yani ben şimdi Amerika'da şöyle, İsviçre'de böyle filan örnekler vermeyeceğim. Burası Türkiye ve bizim bir kültürümüz var. Türkiye'de bireysel silahlarla işlenen suçlar bütün suçların %65'ini oluşturuyor. Yani bireysel suçların %65'i silahla işlenmiş. Bu 2012 rakamları, bir vakfın yaptığı araştırma. Silahla işlenen suçların da %84'ü 2012 yılında, geçtiğimiz yılda yaklaşık %87'si, bak hiç neredeyse oran değişmemiş, ruhsatsız silahlarla işlenmiş. Yani %13'ü ruhsatlı silahlarla, %87'si ruhsatsız silahlarla işlenmiş. Türkiye'de 3 milyon civarında ruhsatlı silah olduğu biliniyor. 2012 yılında 2,5 milyondu. Bu yıl 3 milyon civarında ruhsatlı silah olduğu düşünülüyor. Bakın. Ve ruhsatsız silahlarla işlenen suçların oranını düşündüğünüzde Türkiye'de 2012 yılında 17 milyon civarında ruhsatsız silah vardı. Bugün bunun 40 milyona ulaştığı biliniyor. Devlet bu ruhsatsız silahları yakalamakta başarılı mı? İşte 2025 yılında 110.104 silah yakalanmış. Yani Devede kulak bile değil. En son Yalova'daki olayı hatırlasanıza. IŞİD teröristleri 8 saat çatışacak kadar cephaneyi oraya sokabilmişlerdi. Yani ne demek istiyorum? Silaha namuslu, eğitimli insanların erişmesini engellemek, suçlunun silaha erişmesini önlemiyor. Silahla işlenen suçları da azaltmıyor. Aksine namuslu ve eğitimli insanların kendini ve toplumu korumasını da önlüyor. Ruhsatsız silah bulundurmanın cezası 1 ila 3 yıl arasında. Eğer üzerinizde yakalanırsa 3 ila 5 yıl. Bilmiyor musunuz Türkiye'nin pek çok yerinde herkesin evinde Kalaşnikovlar olduğunu? Yani bu koşullar altında vatandaş kendini korumak için ya da sportif etkinlikler için silaha erişemiyorken devlet vatandaşı yeterince koruyabiliyor mu? Şimdi devleti yönetenler silah almayı zorlaştırırken samimi mi yani? Burada 2017 yılının İçişleri Bakanlığı İdari Faaliyet Raporu geliyor önümüze. 106.704 silah kayıp. 106.704 kayıp silah var. Karşınıza bambaşka bir manzara çıkıyor. Şimdi vatandaşın silah edinmesini zorlaştırmanın birden fazla sonucu var. Mesela ekonomik sonuçları var. Ya bu ülkede çok önemli, çok güzel silah fabrikaları var. Dünyanın en büyük devleriyle rekabet edebiliyorlar. Vatandaşın yerli silaha ulaşması zorlaştırıldığında bir kere bu fabrikalar işçi çıkaracaklar. Daralacaklar, üretim bantlarını daraltacaklar, küçülecekler. Bu onların teknolojik ilerlemesini de önleyecek. Al sana iktisadi kayıp. Bunun kültürel sonuçları var. Az önce söyledim. Karşılık verme olasılığıdır suçu durduran. Yani ben bir suç işlemeye gittiğimde aynısıyla karşılık göreceğimi bilirsem çekinirim, geri adım atarım. Ya Türk toplumu silahı tarihinde kültürel bir yer kapladığı bir toplumdur. Kendi silahını yapan bir toplumdur geçmiş çağlarda. Düşünsenize, ateşli silahlar Asya'da bulunmuş, Asyalı savaşçının kullandığı silahlar o kadar hızlı ve pratikmiş ki o ilk ilkel ateşli silahların doldurulma, taşıma zorluklarından dolayı bunları reddetmiş, kullanmamış. Avrupa'da gelişmiş bunlar. Yani bizim kültürümüzde silah çok eski, çok önemli bir yer tutuyor. Eğer siz silahı yasaklarsanız ama suç kültürünü överseniz, suçu ve suçluyu devlet görevlilerinin yanında vitrine çıkartırsanız, Ben bu Anayasa Mahkemesi kararlarını da takmam, bunu da tanımam kardeşim gibi tavırlarla devlet yönetirseniz suç artar. Bunun sorumlusu silah değildir. Bunun sorumlusu silaha erişmek değildir. Hatta bunun acısını silaha erişemeyen adam çeker. Biz bu yozlaşmayı nerede görüyoruz? Tarihimizde var bütün bunlar. Abdülhamit döneminde bütün donanma Haliç'e çekilmiş, asker eğitim yapamıyor korkusundan, toplara kamalar takılamıyor. Düşünün, top eğitimi yapılacak, kama takılamıyor toplara. Haliç'e çekilip çürütülen donanmanın maaş alamayan erleri o böyle omzu düşük, ceketi tek omzuna atmış kabadayılar işte. O kültür oradan çıkmadır. İttihatçılar yeniden bu toplumu silahşör ve cündi bir toplum yapabilmek için dernekler kuruyorlar, işte mehter bölüğünü kuruyorlar, yeniden marşlar yazdırıyorlar, atıcılık kulüpleri kuruyorlar falan. Yani bu kültürü kaybettiğin zaman av olursun. Başka ulusların avı olursun. 3, kardeşim bu ülkede silahı yasaklamanın, toplumun silahtan uzaklaşmasını sağlamanın ulusal güvenlik sonuçları da vardır. Her yerde vardır. Nerede gördük örneğini? 1917 devriminde Azerbaycan'da gördük. Bolşevik ihtilali olduğunda o ana kadar Azerbaycan Çarlık ordusuna asker vermiyordu. Bir askerlik birikimi yoktu, bir silah kültürü yoktu. Ne oldu? Şahumyan komutasındaki Ermeniler doğradılar, katlettiler. Ta buradan Kafkas İslam ordusu gitti. Demek ki neymiş? Halkın silaha erişmesini engellersen bunun ekonomik sonuçları olurmuş. Bunun kültürel sonuçları olurmuş. Bunun güvenlik sonuçları olurmuş. Halkın, namuslu insanların, eğitimli insanların silaha ulaşmasını engellersen suçu önleyemezmişsin. Suçlu insanların silaha erişmesini engelleyemezmişsin. 198 bin lira nedir kardeşim? Sıradan bir insan 198 bin lira ödeyecek. Bunun tek anlamı var. Türk milleti silahtan ve silah kültüründen bilinçli olarak uzaklaştırılıyor. Yani bunu askerlikte alması da söz konusu değil. Çünkü bugünkü askerliğin durumunun da yine bu Türk askerlik kültürü üzerine çalışmış birisi olarak söylüyorum. Abdülhamit devri askerliğinden çok büyük bir farkı yoktur. Onun da topluma askerlik ve silah kültürü yaymak gibi bir misyonu zaten bugünkü haliyle bulunmuyor. Diyelim, burada kapatalım ama bu pilavın çok su kaldıracağını da söyleyelim. Herkese cesaretli, emniyetli günler dilerim. Kalın sağlıcakla.